Spor saati, oley! Çocuklar, şimdi Sinem spor yapacak. Sinem her sabah uyandığı zaman sporunu yapıyor. Sinem hadi başla anneciğim. Evet, ısınma zamanı. Sinem ısınıyor. Önce birazcık koşması lazım, ısınması lazım. Ondan sonra Sinem bir sürü hareket yapacak çocuklar. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, yeterli. Sinem, vay canına Sinem. <laughs> Ne güzel yaptın. <laughs> Aferin sana. Başka neler yapıyorsun? Yok artık. Ay düştük. <laughs> Hadi bir daha. Sen başarabilirsin bunu. Sinem tek eliyle bile şınav çekiyor. Aferin sana anneciğim, aferin. Ya Sinem. Sinem bir de dik dur, dik dur. Ayaklarını aç, dik dur. Bir daha, hadi bir daha göster. Vay, siz de böyle yapabiliyor musunuz? Sinem nasıl yapıyor bakın. Bacaklarını nasıl açıyor? Sinem çok güzel açtın. Sinem başka ne yapıyorsun? Bütün hareketlerini göster bakalım. Çok güzel. Ha, bir de bu hareketimiz vardı. Göster. Hadi arkadaşlarına göster. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Başka? Ee, böyle nasıl yapabilirsin, nasıl yapabilirsin? Evet. Sinem kollarını da yapıyor. Hem bizim ağırlığımız nerede? Neyse bugün ağırlıksız yapalım. Yap kollarını. Aferin sana. Aferin. <laughs> O nasıl bir şey ya? Öyle spor mu olur? <laughs> Sinem hadi biraz daha koş. Şöyle evin etrafında koş bakalım. Vay canına, Sinem esneme hareketleri yapıyor. Bacaklarını esnetiyor bakın. Hı, çok güzel oldu. Öbür bacağını da esnet anneciğim. Biliyor musunuz, Sinem'in babası her gün spor salonuna gidiyor. Sinem de babasından öğrendi spor yapmayı. Her gün düzenli olarak biz spor yapıyoruz. Aferin annem. Hadi biraz daha koş. Biraz daha koş.
<laughs> Sinem biraz da mekik çeker misin?
Mekik mi?
Evet, yatıyoruz ya böyle, yat bakalım. <laughs> Yat bakalım. Hadi ben seni tutayım.
Ayağım var.
Hadi tutayım. Böyle ben Sinem'in bacağını tutuyorum. Bir, iki, ay kalk kalk. <laughs> İki, üç. Biraz zorlanıyoruz ama çok güzel yapıyor yine de Sinem. Dört. Aferin, yoruldun mu? Aferin anneciğim sana. Sinem peki başka ne yapıyorsun? Hadi bir kere daha bacaklarını aç, bir kere daha göster. Vay Sinem, sen balerin gibi çok esnek olmuşsun. Çok esnek Sinem'in bacakları. Çünkü düzenli spor yaptığı için. Vay canına. Aferin anneciğim. Ben kızımı baleye göndereceğim. Çünkü kızım böyle şeylere çok meraklı. Sinem peki sen takla atabiliyor musun? At bakalım. Vay! <laughs> Sinem çok güzel attın. Peki bir şey söyleyeceğim. Ee, bak ne yap biliyor musun? Oraya git, en başa git. En baştan bir sürü ata ata gel. Heh, oraya git. Evet. Şimdi takla ata ata gel buraya. Bir daha. Vay! Sinem bak bence ne yap biliyor musun? Şuraya gidelim, şuraya, koridora git. Git bakalım oradan buraya takla atarak gel. Hadi başla. Bir, iki, üç. Vay canına, oley. Sinem'e aferin. Sinem bir de ne yapıyor biliyor musunuz? Vay, kapıyı, kapıya tırmanma Sinem. Kapı kırılır, tırmanma. <laughs> Sinem peki sen buraya çıkabiliyor musun anneciğim, bu kapıya? Gerçekten mi? Sinem sen bunu nasıl yapabiliyorsun? Yok artık. Sinem en yukarıya çıkacaksın galiba. Ay düştü. <laughs> Bir daha, bir daha. Hadi bir daha, bir daha. Bir daha çık, en yukarıya çık, tamam mı? Sinem'in elleri terledi galiba, o yüzden düştü. Ama şimdi çıkacak. Çok az kaldı, çok az kaldı.
Sinem bravo anneciğim. Oley. <laughs> Oley. Çak Sinem, çak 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 çak. Hoppa. Sinem, başka ne yapıyorsun? Aa, hatırladım. Sen bu kanepeye çıkıyordun. Çık bakalım. Çık bakalım. Sinem, oradan, oradan değil. Oraya in, oturduğumuz yere in. Şimdi buradan kafanı koyuyordun ya, at takla atıyordun. Hatırladın mı?
Hatırladım.
Hadi yap bakalım. Kanepenin üstünde bile takla atıyor. Yere doğru takla at Sinem.
Bu, buradan mı?
Evet, kafanı koyuyordun yere takla atıyordun hani, hatırladın mı?
He, evet yapıyordum.
Evet, Sinem çok enteresan akrobasik hareketler yapıyor. <laughs> Ya çok sportif benim kızım ya. Sinem, hadi biraz da bize squat çeker misin anneciğim? Hadi bakalım göster. Vay canına. Sinem ne kadar güzel yaptın squat'ı. Nefes alıp vere vere yapıyor. Bakın ağzına. Ağzından nefes alıyor. Biraz daha squat çek. <laughs> Bakın. Bacaklarını squat çek. Ellerini değil. Eğilip kalkıyorsun ya. Evet. Ay. <laughs> Şımarmadan. Şımarık. <laughs> Şımarık. Şımardı yine. <laughs> Çok şımarıksın ya. Oyuncusun ya Sinem. Her şeyi oyuna çeviriyorsun. <laughs> Sinem şimdi de kollarını e, çalıştırıyor. Ya hıp hızlı yapıyor Sinem. <laughs> Yavaş yap anneciğim. Sinem öbür kolunu da yap. Sırayla bir onu bir onu. Bana doğru dön. Peki Sinem, ikisini birden yapabilir misin? Aferin. Sinem sen her şeyi yapabiliyorsun ya.
Bak bak.
Vay çocuklar, siz de böyle yapabiliyor musunuz? Hadi siz de deneyin, belki yapabilirsiniz.